Görebildi canım benim ya. Kıyamam sana.
Ne oluyor?
Açma açma.
Yok yok açma. Yok biraz açın sesini duysun diye.
Ne o elinde yangın tüpü mü o?
Hı hı.
Niye?
Diplerine düşerse söndürmek için. Bazen yanlış atıyorlar ya.
Atmayı da bilmiyorlar değil mi?
Veya atanı geri atıyoruz. Öyle oluyor. Eldivenler biraz onun için.
Yok, atanı biz geri atıyoruz da onlar atmayı pek bilmiyorlar. Öyle sorunlar var.
Elle atanları çok beceremiyorlar.
O da farklı. O garip.
Garibim ya. Bu da sivil mi?
O garibim diğeri de şey yapıyor.
Bak ya. Bu da sivil herhalde.
Sivil sivil.
Yok ya, sivilleri tanımış oluyoruz arkadaşlar. Introduction to sivil yani. Diğerleri ışıklarını kapattılar. Kameraya mı alıyor?
Ha kamera.
Yavaş neydi? Gozaltı. Fişliyorsun değil mi sözüm onu?
Ay yok, ne oluyor orada?
Camı kapatalım.
Ne yapıyorsunuz lan? Hayvan herifler!
Alakam yok.
Çekin şunu kameraya. Ne yapıyorsunuz siz?
Memur bey, memur bey abi. Memur bey, benim
Hayvan herifler! Hayvan herifler! Hayvan herif! Ne bakıyorsunuz?
Çektin mi onu da?
Çek lan! Ne bakıyorsunuz?
Kas numarası nasıl?
Ne bakıyorsunuz? Hayvan herif! Ne bakıyorsun? Bana bak hayvan herif! Hayvan herif! Ne bakıyorsun?
Ve şu an gitmek istiyorum abi. Beni rahat bırak. Ben sizden bak benim akrabalarım var. Sorun ama o değil yani. Beni bırakın. Ben şu telefonumu alayım gideyim ya. Ben başka bir şey Ya ben sizinle değil ya. Ben sizi taş falan atmam. Hayatta atmam. Ben arkadaşım veririm ya.
Bana bak hayvan herif!
Vurma yok değil mi? Kamera var.
Hayvan herif!
Niye çekmiyorum ya?
Ne bakıyorsunuz?
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan?
Lan Texas Polis ne yapıyor lan? Evdeyiz be. Ne yapıyor kardeşim ya? Niye taş atıyorsunuz?
Ne yapıyorsun?
Niye taş atıyorsunuz buraya?
Ne taşıtıyorsun?
Niye taş atıyorsunuz?
Niye taş atıyorsunuz?
Taş attı buraya herif.
Ya
Polisin attı.
O polis
memur attı. Memur taş attı.
Kim attı? Kameraya çektik. Memurun attı.
Terbiyesizleşme.
Tamam. Ya böyle şey olur mu ya?
Terbiyesizleşme.
Evdeki adama taş mı atılır ya? Taş da orada işte ha. Attığı taş orada.
Ne içer? Duymuyorum dediğimi çıkar.
Duymuyorum, duymuyorum.
Ne?
Kapıyı niye açayım?
Niye taş atıyorsun buraya?
Ya taş orada bak.
Buraya taş.
Önünüzde taş.
Polisin buraya taş attı arkadaşım.
Attığınız taş önünde.
Sen kapıyı açıyor musun? Şunu attı bana polisin.
Kapıyı niye açayım?
Sen bana bunu atanı bul. Ondan sonra açacağım sana.
Beyefendi arama izniniz var mı? Neyi açıyorsunuz ya?
Ya kalk lan! Allah'ı mı tanıyacağım sen? Lan taşımasını bilirsin değil mi? Şişe atmasını bilirsin değil mi lan? Hayatta. Hayatta.
Bizi niye alıyorsunuz arkadaş? Niye alıyorsunuz bizi?
Sebep? Allah parmak gösteriyor ya. Çekiyor musun hepsini?
Tamam çekiyorum da.
Yok abi yok. Yemin ederim Kur'an çarpsın ya. Siz bana inanmıyorsunuz, neyi inanıyorsunuz abi? Lütfen Kur'an çarpsın diyorum. Kur'an çarpsın. Beni bu akşam bırak abi. Kur'an çarpsın ya. Lütfen abi lütfen lütfen. Kur'an çarpsın abi. Kur'an çarpsın ya. Lütfen bırak. Kur'an çarpsın abi.
Kur'an çarpsın abi. Kur'an diyorum. Kur'an diyorum sana. Lütfen beni bu akşam bırak abi. Lütfen. Lütfen bu akşam yeter. Benim yarın işim var.
Aha sürükleyerek götürüyorlar ha.
Hayvan herifler! Hayvanlar!
Ulan sizin insanlığınıza sıçayım ben be. Ne şerefsiz insanlarsınız lan. Yuh!
Allah belanızı versin! Vicdansız köpekler!
Duymadık duymadık. Adını bağırmadı. Adını bağır!